Merhaba dostlar. Bugün yine bir gece Rise of Kingdom oynuyoruz. Semih Hazretleri ile.
<laughs>
Semih hocamızla Rise of Kingdom'dayız.
<chuckles> Gitgide ilerliyor bu tabirler.
Ee,
Burayı kes.
şimdi çark gelmiş. Çark çevireceğiz. Prime komutanları gelmiş. Tahmini dördüncü geçitler açıldıktan sonra direkt geldi. Bir arkadaş sanki yoruma böyle bir şey yazdıydı. Ben de kesin olmamakla birlikte, emin olmamakla birlikte ona cevap vermiştim zaten. Şimdi bu çarktan bana Qubing ve Jeanne d'Arc Prime lazım. Olabildiğince az cevher harcayarak çıkarmaya çalışacağım. İlk önce ben çevireceğim. Sonra Semih çevirecek kendi için. Semih'e de bir yandan bir yayın verelim.
Tabii.
Tamam şey. Aman bir tanesini çevirdim. Yanlışlıkla.
Ya dostum.
Önemli değil. Gelmeyeceği varmış zaten.
Çevir önemli.
Ee, Qubing'i seçerek çevirmeye başlayacağız. Hadi bakalım. Bir ilk önce animasyon atla diyorum ya.
dört yüzü kaç?
Uğraşılır mı önce?
Hayır ya, kalsın kalsın. dört yüzü kaç lan? Ama beşli açtım.
Beşli açalım. Hadi olabildiğince hızlı bir şekilde on tane Jeanne d'Arc, ne Jeanne d'Arc demişim. Qubing kafasına ihtiyacım var. sekizli gelirse olay bitmiş demektir de. Bir tane geldi.
Geldi.
Bir de şundan çevirelim fazladan.
<chuckles>
Okey, iki tane oldu. Geri kaldı sekiz tane. Bir, zaten buradan da biraz gelecek.
Onlu, oradan onlu mu geliyor?
Onu hatırlamıyorum.
Kaç geliyor oradan?
Hatırlamıyorum.
Baksana.
Sen bir baksana, ben tıklayınca alacak çünkü ödülü.
Almaz lan.
Alacak. Tıkladığım anda alacak.
Bekle o zaman.
Ben bitirdim.
beş geliyor.
Qubing'i bitirdim zaten. Ee, sekizli geldi.
Geldi mi? Helal.
Qubing tamam.
Tamam, onu şeye çevir.
Aynen. Bunu şimdi Jeanne d'Arc Prime'e çevireceğim arkadaşlar. Bu sayede hızlı bir şekilde
Oradan beşi al.
bakalım ne geldi buradan. Hop, beş tane Jeanne d'Arc Prime geldi.
beş.
Gördüğünüz üzere hızlı bir şekilde bitireceğiz.
<chuckles> Neyin piçliği?
Bastım gitti beş K taşta. Ah be, sekiz tane geliyordu ve bugünü kapatıyorduk hızlı bir şekilde. Bir tane geldi. Bir tane daha geldi. Olur.
Lan iyi alıyorsun he.
İyi alıyorum, iyi alıyorum kafayı. Ee, kaç tane kaldı geriye? Ben bunu son bir beş kere daha çevirelim Jeanne d'Arc Prime'ı. Bunu e, sonradan efsanevi kafa kötü bu arada. Bize beş tane lazım çünkü zararını çeviriyorum. Çok güzel.
Saçmalama oğlum. Evrensel okey.
Çok güzel bitirdim diye düşünüyorum. sekiz tane daha patlattım.
Oo, what fuck?
Biraz şanslıyımdır arkadaşlar.
Biraz şanslıyımdır. Kayıtta mıyız?
Biraz. Biraz.
Kayıtta mıyız? Kayıttayız zaten.
Bunu değiştir bak.
Yok. Ha, bu arada aynen bundan sonra son Alexander'a çevirelim.
Kubing'i al da daha az kafa harcarsın. Ha, onu da yapabilirsin.
Yani bun şu an bugün çevirmeyeceğim.
yirmi beşte veriyor mu ki?
Yarın indirimli olacak. Yarın indirimli haliyle bir kere çevireceğim. Ücretsiz olarak bir kere daha gelecek. Onu da çevireceğim. Ertesi gün bir kere daha ücretsiz gelerek onu da çevirip yirmi beş günlük beş tane kafayı alacağım. Benim çeviriş bu kadar. Şunu gösterelim. Bu Jeanne d'Arc Prime'ı çağırayım mı bilemedim. Qubing gibi çağırayım. Qubing'i fullleyeceğiz zaten. Qubing'i fullledik. Şimdi Qubing'e varımızı yoğumuzu basıyoruz arkadaşlar.
Aga be.
Yani yıllardır bunun için bekliyoruz.
Piyade gelsin acilen. <laughs>
Yıllardır bunun için bekliyoruz. Bas abi varımızı yoğumuzu. Şöyle hızlı hızlı basalım. Zaten bir kere basabileceğim de.
Acilen.
Güzel. İki skin fullledik. Hızlı hızlı basalım.
Piyade gelsin lütfen.
Tamam, Qubing'imizi yükselttik. Ee, altmışa yetmeyecek. Ama biz yine bir basalım. Elimizde ne var ne yok. Sonuç olarak bunu harcayacağız zaten. Yetti bu arada. Tam altmış seviye oldu. Qubing'imizi fullledik. Şimdi Qubing'imize
Talent tree'sine internetten bakabilirsin.
ona bakalım. Şunu senin yayınını verdikten sonra ben kendim onu izleyeceğim. Cao'mizdaki e, cehennem çölü eşyalarımızı buna transfer ediyoruz.
Ben Qubing yerine Nevski'yi tercih edeceğim sanırım.
Olabilir. Nevski de güzel karakter ama benim zaten elimde hali hazırda bir karakterim varken Cao Cao gibi. Cao Cao'daki şeyi de buna transfer edelim.
Yine gülesim geldi bak Çağ.
Cao Cao'daki eldivenini de transfer edelim. Şu anda Qubing'im K V K için hazır. Max şekilde. Ee, diziliş önemli. Dizilişi ne alınıyor acaba? Ona ben bir bakayım. Hepsini fullledik. Bir de uzman yeteneğimizi de açalım. Uzman yeteneğimiz de açıldı.
O zaman bir tane barbar kes bunun şerefine.
Bir bakalım. Vuralım. otuz bir K yapıştırıyor direkt. Tertemiz. Cao Cao, Cao Cao'da on yedi K yapıştırıyor tertemiz.
Nasıl ya? Dur bir yayına bakayım. Ben Alexander açayım. Alexander Xiang Yu da çok güzel komutan aslında ama.
Alexander da güzel, evet.
Oo ay <laughs> lan tekte geldi sandım. Yani acayip sevindim ama.
Tek de sadece ben çıkarırım. Sen onu...
<laughs>
O bizim üstün şansımız.
Tabii.
Yiğit'in tam zıt şansı.
Diyebilir miyiz? Diyebilir miyiz tabii.
Kaç? İki tane mi geldi?
Evet, iki tane saydım ben. Aa, açıldı açıldı şu an.
Hadi sekiz ver lan. Açıldı da. Ha, tamam bunu da yirmi beş yaparım zaten.
Onu da farklı bir komutana çevir. Belki gelir e, yani sağdan soldan her türlü.
Ha öyle yapalım, şöyle yapalım.
Jeanne d'Arc her türlü iyi ya.
Tek tek çeviririz.
Aynen.
Bu şekilde. Ben bunu ikinci kıta olarak çıkacağım arkadaşlar.
Şu an dondu.
Ben Piya...
Heh, tamam.
Ha. Ben bunu süvari ikinci kıta olarak çıkacağım.
Geldi.
Alexander ve Prime Jeanne d'Arc olarak. Ama ilk önceliğim piyade. Ee, Luce geldiği zaman Luce İskender yapacağım. İkinci kıta olarak da Alexander e, ve Jeanne d'Arc yapacağım. İki kıta oynayacağım. Piyade ve süvari olarak.
Gayet güzel.
Şu anda T B gidebiliyorum. Ama bekliyorum.
Onu da göster istersen. Onu da göster istersen. Her, her yeri yeşillik yapmış.
Yani neyi göstereyim?
Evet.
Ne? Yani şu şekilde.
O zaten akademiyi fullledi. Onun sadece hızlandırma basarak güçlendirmesi gerekiyor. Ona da bence
Hızlandırmam da şu şekil. Yani bayağı bir hızlandırmam var.
cevher harcama gelirse e, T beş birimlerimizle oynayacağız. Ya da şimdilik yine T dört takılıp ortaya yaklaştığımız zamanlarda, ilerlememiz gerektiği zamanlarda altıncı.
Sen hı- hızlandırmanı bir göstersene.
altıncı seviye geçit açıldığında o zaman hızlan şey yapacağız. Hızlandırmamızı da göstereyim. Bu şekilde.
Sen T beşi unut bakayım da.
Yeter ya.
Yetmez oğlum, nasıl yetecek? iki bin yüz altmış dokuz bak. Bir saatten hesaplayayım bir ilk önce. dokuz böyle yirmi dört. doksan gün, bir saatten doksan gün hızlandırmam var. Bir tane araştırmayı da bitirirsin. Diğerleriyle de bir bir bitirebilirim diyorsan.
Ya benim şu anda ne kaldı? Yani şu anda sadece şey açacağım işte, bunları açacağım. Bir de T beş açacağım.
Tamam işte oğlum, zaten onun önündeki sığıya bölüne tıkla bakayım, süresi yazıyor mu?
Yok, yazmıyor. Bu ne kadar?
Gerçi sende yirmi beş değil. Bende de şu an gözükmüyor olabilir, bakayım. Gözükmüyor. Onun bu da gözükmüyor.
Levha hazır falan ne kadar? doksan gün mü?
Ha, üzengiyi söyleyeyim ben sana. dokuzdan ona şu an elli üç gün.
Hı.
Levha zırh. O gözükmüyor. Üzengiyi açmam lazım.
Evet, onlar zor biraz.
Üzengi daha şey, levha zırh daha uzun sürüyor.
Sen okçuya gitmedin mi? Ha şey, şey gidiyorsun.
Okçu aç yani şöyle.
Okçu demişim.
Ne? Ha gittim o full ora.
Ee, piyadeyi açmadım ilk önce. Piyadeyi fulledin yani.
Full.
Fullledim. O ya on oluyor şu an bir tanesi. Hızlandırmadım sadece.
İşte böyle. Benim de bunlar şu an şunu geliştiriyor. Artık yapacak bir şey yok. Bakalım ilerleyen zamanlarda halledeceğiz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Senin de anlatacağın bir şey yoksa bitirelim.
Yok arkadaşlar. Yorum yapıp beğenmeyi unutmayın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.